Geliyor, keselim. Arkadaşlar herkese hayırlı günler diliyorum. Bu videomuzda sizlere kaz yumurtası kuluçka makinesine nasıl yüklenir, hangi evrelerde neler yapılır onun hakkında bilgi vereceğiz. Ee, bu işin bu işi öğrenmiş, profesör olmuş abimiz bize yardımcı olacak. Bu konu hakkında bize bilgi verecek. Evet hocam, e, kaz yumurtası makineye nasıl yüklenilir, neler yapılır?
Hoş geldiniz. Kaz yumurtası e, kanatlılar içerisinde en ağır yumurtalardan, deve kuşu yumurtasına yakın ağırlıklarda bulunan yaklaşık üç tane tavuk yumurtası, dört tavuk yumurtası büyüklüğünde olan yumurtalardır. Ve bu yumurtalar genellikle ırklara göre renk değişiklikleri, bulunduğu alanlara göre kirli, temiz şekilde bulunurlar. Yumurtanın, kaz yumurtasının muhafaza şekillerinden bir tanesi, kazın altından, kuluçkadan alınan kaz yumurtaları saklanırken, muhafaza edilirken tavuk yumurtası gibi dik değil, altı yumuşak, kuru bir yerde yatık bir vaziyette saklanılır, muhafaza edilir.
Hocam e, bunu özellikle ben e, bugün öğrendim. Neden e, kaz yumurtası dik konulmuyor da yatay konuluyor? Bu konu hakkında bilgi verir misiniz biraz?
Tavuk yumurtasıyla kaz yumurtasının farkı bu. Kalsiyum kabuk kalınlıkları fazla olup içeride çift zarlı, daha gelişmiş zar modeli yapısı vardır. Tavuklardaki hava boşluğunun daha zayıf, narin olduğundan sürekli yapışmasını engellemek amaçlı dik koyulur. Hava boşluğu yukarıda koyulurdu. Kaz yumurtasında öyle bir e, hengame bulunmamaktadır. Çünkü ikisinin de zar yapıları daha kolajenektir. Daha birbirine yapışmaz, ayrıdır. Sert bir kaz yap şey, zar yapısı vardır. Sadece o zar yapısının günlük veya iki güne bir yan olarak çevrilmesi istenilir. Muhafaza, e, kuluçkalık yumurtanın muhafazası on on dört gün söylenilir ama yirmi yirmi bir güne kadar da muhafaza edilebildiği günümüzde mevcuttur. Kaz yumurtasının bir diğer özelliği de e, kirli veya temiz çok önemli değildir kuluçka makinesine koyarken. Neden? Porları bunların çok açık değildir dedim ya, elastike yapılar. O yüzden kuluçka makinesinde çok hassas olan bir işlem yapılır. Soğutma işlemi yapılır. sekizinci günde başlanılır. sekizinci gün sekiz dakika, dokuzuncu gün dokuz dakika şeklinde periyotlar halinde devam eder. Sormak istediğiniz?
Hocam evet, tek tek gidelim. Şimdi hocam ben kaz yumurtasını aldım. Bu işte hiç anlamıyorum, bilmiyorum.
Evet.
Şimdi Bu yumurtayı biz e, makinamıza ilk koyacağımız gün yatay mı koyacağız, dikey mi koyacağız?
Anlattığım gibi, az önceki söylediğim gibi bunların kolajen yapıları, zar yapıları daha sert oldukları için kanatlılar içerisinde, e, yatık koyulur.
Yatık koyacağız. Bu çok önemli hocam. Evet.
Yumurtadaki kuluçka, kuluç, bu kuluçka makinesi ısı yine aynı, kanatlı şeyinde aynı.
Evet. Evet.
Sadece kuluçka süreleri farklıdır. Tavuklarda, tavuklarda kuluçka süremiz on sekiz yirmi günse bunlarda yirmi yedi, yirmi beş, yirmi yedi, otuz güne kadar çıkanlar da var.
Evet.
E, tam onun nedenini araştırılmadı. Ama makinamızın ısı ve nemini ayarladıktan sonra içerisinde sadece dönmeye bağlı birbirlerine çarpmaması açısından şu şekilde ara bölmelerle koyulur. Yine yatay bir şekildedir. Yumurtamız, yumurtamız işaretlenir.
Evet.
Çünkü sekizinci günden sonra döndürmeye başlayacağız. İşaretli taraf aşağı gelecek. İşaretli taraf yukarı. Soğutma işlemi yapıldıktan sonra fıs fıs spreyleme yapılır. Daha sonra tekrar kuluçka makinesine yerleştirilir.
Hocam şimdi yumurtaları makinamıza koyduk. Bir hafta sonra soğutma işlemi mi yapıyoruz?
sekizinci gün başlanılır.
sekizinci günde. sekizinci günde ne zaman yapıyoruz hocam soğutma işlemi?
sekizinci gün sekiz dakika soğutma işlemi yapılır.
Evet.
Soğutma işlemi yapılırken kuluçka makinamızın içerisine de otuz otuz beş derecelik ısıda, e, üzerine nemlendirme yapacağımız suyu kuluçka makinesinin içerisine yerleştiririz.
Evet.
sekiz dakikalık o bekleme süresi esnasında orada koyduğumuz su da yine yumurtanın ısısına denk gelecek ki tabii o yüzden şey olmasın, tekrardan alırız suyumuzu.
Aynı derecede olacak. Evet. Evet.
Yaklaşık otuz otuz beş derece ısıya ulaşmıştır. sekiz dakika sonra çıkarttığımız yumurta da yine otuz otuz beş derece ısıya varmıştır. İkisi de dengede olduğu için üzeri ıslatılır, nemlendirme yapılır.
Spreyle, spreyle nemlendirme yapılır.
Evet.
Peki nemlendirme yaptık. Ee, ne kadar sürede bekleteceğiz hocam dışarıda? Hemen sürecek miyiz geri makineye?
Tabii nemlendirme yapıldıktan sonra tekrar makineye yükleme yapılır. Bu işlem yirmi dört saatte bir yapılır. Bir diğer önemli husus nemlendirmede ve soğutmada aynı makinede çıkım yapıyorsak son hafta günde iki defa yapılır. on iki saat arayla çıkartılır, soğutulur, nemlendirir, tekrar koyulur, çıkartılır, akşam çıkartılır, soğutulur, tekrar koyulur. Günde iki defa on iki saat arayla yapılır.
Şimdi hocam sekizinci gün e, ne, nemlendirme yaptık. dokuzuncu günde nemlendirme yapacak mıyız?
Tabii her gün sekizinci gün itibarı ile dokuzuncu gün dokuz dakika soğutulur, bekletilir.
Evet. Evet.
onuncu gün on dakika bekletilir. on ikinci gün buradaki temel prensip maksimum yumurtanın ısısının otuz dereceye kadar, otuz iki dereceye kadar ısısının düşmesi, İçerideki embriyon canlının biraz nefes alması, ıslandırıp nemlendirip, dediğim gibi kabuk kal-, e, kalınlıkları fazla, içerisindeki elastike zarların da birbirlerine şeyleri, elastikiyet yapıları çok fazla kolajen olduğu için su emilimi, şey emilimi kanatlıların içerisinde zor olan bir canlıdır.
Anladım. Anladım. Evet.
Ee, tam tersi çıktıktan sonra da suya yönelme isteği vardır kaz civcivlerinin.
Evet.
Çok önemsenmiştir. İlk yirmi dört saatte suya karşı koşma afinite vardır.
Evet.
Çoğu doğal hayatta suda kaybolurlar, telef olurlar. Ama artık kuluçka makinesi ve büyütme kafeslerinde, e, kayıplar çok nadire inmiştir. Kazların en önemli sıkıntısı aşı, yine aynı kanatlılarda olduğu gibi çıkar çıkmaz sprey aşılamamız yapılacaktır.
Evet.
Civcivlerde istisnai seçiyorduk. Endemi yapılsın, enfeksiyöz bronşitler ikisi bir mi yapılsın? Kazlarda kesinlikle direkt diyoruz ki enfeksiyöz bronşitis ve Newcastle ikisi birlikte yapılacak.
Evet.
Bu kazların anneden gelen antikorları yaklaşık on sekiz yirmi beş gün arası korur kendini. O yüzden yirmi yirmi birinci günlerde tekrar aşı, bu sefer de enjeksiyon tarzında bir aşı yapıp altı aylık bir periyotta koruma sağlar.
Evet.
Kazlar genellikle et tüketimi için besleniyorlarsa bunu altı aylık, sekiz aylık bu koruma süresi de yetiyordur.
Hocam biz ilk önce şeyden konuyu fazla genişletmeden kuluçka makinesinden gidelim yine.
Evet. Evet.
Son çıkım zamanı kaç kaçıncı gün? Biz nemlendirmeyi ne zaman bitiriyoruz?
Son güne kadar nemlendirme işlemi çıkım olup da yavru dışarı çıkmaya başlayıncaya kadar nemlendirme yapılacak.
Nemlendirme devam ediyor. yirmi sekizinci güne, yirmi yedinci güne gelince yirmi yedi dakika mı soğutma yapacağız?
İşte dedim ya, otuz iki derece prensibini hiçbir zaman unutmayacağız.
Evet.
İstersek lazerle ölçelim.
Evet.
Ama genel bir kanıya varılmış, normal şartlar altında oda ısısının yirmi üç derece kabul edilerek deniliyor ki bu süre baz alınmıştır. sekizinci gün sekiz dakika, dokuzuncu gün dokuz dakika, onuncu gün on dakika, yirminci gün yirmi dakika şeklinde baz alınmıştır. Ama ne diyorum yine? Çevresel şartları sağlamışsa.
Tamam.
Atıyorum bir Adana bölgesindesin. Oradaki ısı kırk derece. Dışarıya çıkarttın zaten içeride otuz yedi daha serin. Kuluçka makinesinin içi daha serin olacak.
Evet.
Soğutma işlemini nasıl yapacağız? O yüzden kapalı bir alanda normal şartlar altında ortam ısısının yirmi üç yirmi dört derece olan bir ortamda bu yumurtayı o dediğimiz gibi sekizde sekizinci gün yirmi dakikada yirminci günde yirmi dakika şeklinde Yapılır.
He, anladım.
Bu literatürde mevcuttur.
Son gün çıkım alacağız hocam. Son gün ne yapıyoruz? Mesela bugün yirmi sekiz ve bugün çıkım olacak. Bugün ne yapıyoruz?
yirmi yedi yirmi sekizinci günde sesleri duyuyoruz zaten. Yine aynı şekilde işlemini yapıyorsun. on iki saat aralıklarla hem ıslandırma, nemlendirme hem de dinlendirme, aşı, soğutma aşamasını yapıyorsun. Her iki işlemi de yapıyorsun. Bir sıkıntı yok.
Tamam, çıkım yaptıktan sonra çıkım sağlıklı bir şekilde başlıyor.
Evet. Bir diğer hususta e, kuluçka makinamızın işte kirli de temiz de koysak çıkar dedi. E, çıkım bittikten sonra dezenfeksiyonu çok önemli.
Evet.
Bakteri popülasyonu, mantar, fungisitlere karşı mutlaka ve mutlaka her çıkım sonrası mutlaka dezenfeksiyon işlemi yapılmalıdır kuluçka makinesi.
Hocam e, çok teşekkür ediyorum. E, engin bilginizden faydalandık. E, kaz yumurtası nasıl e, konur, nasıl geliştirilir bu konu hakkında bilgi olduk. E, sizden çok teşekkür ediyorum.
Acizane rica ederim.
Çok sağ olun hocam.
Ee, keşke kazcılık daha güzel olsa. Emeğinize sağlık.
Çok sağ olun hocam. Hayırlı günler diliyorum. Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.